Notsoberry'nin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Ardı ardına çektiğim bir bölüm oldu. Çünkü cuma günü oynadık ve cuma akşamına iş dönüşünde tekrardan kayda geçtim. Ve gördüğünüz gibi hiçbir başarı alamadık. Yani sadece excellent olduk. Ee, nasıl oldu ben de anlamıyorum. Nasıl oldu harbiden bu excellent ya? Şaka gibi. Ee, sadece bir rapor doldurduk. Ee, rapor doldurmayla böyle olması çok harika bir şey tabii ki. Bu bizim açımızdan çok iyi. Ama work hard dediğimiz için tabii öyle oldu. Ee, çünkü ben onu illaki ayarlıyorum, öyle çok hızlı terfi alıyor. Work hard derseniz siz de hani kolay yoldan hızlıca başarıya ulaşırsınız. Yine bizim e, tavşanlarımız çıktı. E, şöyle birazcık ev temizliği yapalım. Şöyle vacuum lightly diyelim. E, light diyor ama yani bize ta, daha böyle hard'ı lazım ki onun. Bir dakika, biri geldi. Walter geldi. Yani kardeş geldi. Invite diyorum. Kardeşini içeriye davet etsin. Belki sosyalleşmeye ihtiyaç duyarlar. Evet, belki konuşurlar. Ee, öyle bir şeye ihtiyacı yok ama hani birlikte yemek yiyebilirler mi? Bakarız duruma göre. Ee, tabii bu süpürge sırasında kardeşi çekip gitmezse. Her şeyi akışına bırakıyoruz biliyorsunuz ki. Evet, gitmedi. Ee, biz buradan e, devam edelim günlük rutinimize. Gelsin gitsin, bilgisayar kurcalasın, bir şeyler yapsın. Aslında Clover dese e, bu ne? Imitate Boss. Acaba bak buradan bir şeyler olabilir mi? Resident Kate'e verebilmişiz. Hava sıcaklığı ile konuşsun. Annesi de arıyor bir yandan. O zaten bizimle konuşmaya gelmiş. O pantolonun hali ne öyle? Çoraplar moraplar. Çok rezil görünüyorsun Walter. Yani ne biçim kardeşsin? Ama konuşmaya gelmiş gerçekten de bizim sosyalleşmemiz açısından çok iyi. Fakat biz ne yapıyoruz? Onu bu rezil kıyafeti için övüyoruz. Bak temizlik de yapıyor. Aa, bize kardeş görüyor musun? Yardıma gelmiş. Aa bebeğim benim, kıyamam. Biraz da sonra ofisin rom, rom ne, ne hakkında diyor? Romans mı? Ofisteki romantik ilişkiler hakkında e, dedikodu yapıyor. İyi, güzel, flörtü durumda. Biz de aslında çok fokuslanmış durumdayız. Hiç iyi kitap yazamadık arkadaşlar. Ben bir tane kitap yazdım. Poor kalitede oldu. O yüzden ne yapıyorum biliyor musunuz? Şimdi gidiyorum kitap yazmaya. Şurada aslında, aslında poor kalitede olmasının sebebi. Aa bak bu yeni çıkmış. Ne? Walter ile Amanda Jockster mi? E, tamam olsun. E, bu beni şey yaptı. Şu an engelledi görüyorsunuz. Burada bir şey gördüm ben. Ha, non-fiction. Bundan yazmak istiyorum. E, inspired oldum. İyice odaklıyım, düşünceliyim. Şu an güzel bir kitap çıkartabilir miyim? Yine çıkartamam. Happy oldum. Kardeşi için bak görüyor musun? Bana habire tam böyle bir yerlere bakacağım bir şeyler diyor.
No Walter, get to know. Bunu, ya işte konuş ki işte onun hakkında bir şeyler öğren diyor bize. E, poor kalitede bir kitap yazabildim. O yüzden bu hala iki bölü beş. E, ya bir gece yine çok şey sığdırmışım. Görüyorsunuz değil mi? Raporları yazdırdım. Uyutmadım tabii. Uyku olarak biraz verimsiz e, bir iş oldu. Bir şey oldu. E, gün oldu ama olsun. Şimdi hanım kızımızın bize çok iyi kitap yazacağını düşünüyorum. Artık onu bir üç bölü beş yapma vakti gelmiştir. Şöyle bakayım. Hmm. E, tabii sim oynarken e, telefonu da ihmal etmiyoruz. Bakar mısınız? Şöyle bakayım. Gel gel. Bak kahve yanında çikolata, ne kadar güzel bir paylaşım. Hmm, harika çiçekler, böcekler. Kahve çekti canım.
Oh.
Evet, o, bu, şu. Stefan da güzel şeyler paylaş. İnanamıyorum ya, ikinci bir kahve görüyor musunuz? Şöyle ille kalk bana kahve yap diyor. Ee, evren bana o mesajı gönderiyor şu an. Kahve mesajı geliyor bir yerlerden. Evet, pek de bir şey paylaşan olmamış. Kimse, tamam. Çok hüzün verici bir şey.
Oh.
Hiç kimse halimi hatırımı sormamış. Neyse. Kızım yazdın mı kitap? Hadi, ömür geçiyor burada. Daha kitabın yarısı bitmiş. Bunu uzun sürede yazıyor demek ki. Yazarken writing skill ne alemde? Bizim harbiden level'ı kaç oldu onun? beşmiş, altıya gidiyor. Bari altıyı tamamla da oradan bir yüzümüz gülsün. Böyle seksen beş, seksen altı, seksen yedi birer birer artıyor. Bence bu kitabın sonunda o yüzde yüz olur gibime geliyor. Çünkü sol alt köşeye baktığımızda daha var kompütür resminde. Burada ise yüzde doksan iki oldu. yüzde doksan dört. Evet, yetenek alıyoruz. Belki level altı ile yazacağımız kitap bize başarı getirir. Şey olur. Orası üç bölü beş olur.
Oh.
Bilmiyorum ama bu kitaptan büyük bir beklentim var. Bu kitap bana üç bölü beş e, oldu mu? Oldu. Bakın üç bölü beş oldu gerçekten de. E, evet, güzel.
Uh-huh.
Güzel. Gelecek adına yazılmış. Bu da publish it just mailbox'ıma diyor. Git diyor. Şey yap diyor. Uyku geldi ama uykudan önce tabii yarın e, sabah biz bunun parasını kazanabilmemiz için hemen e, orada publish'te ne diyor? Self mi diyor? Aman da falan filan yani. Bunları hepsini bir sileyim. Onu ben şimdi hemen şöyle atıyorum posta kutusuna. Sonra cumburlop yatağa gidiyoruz. Zaten iki günümüz var. Yeteri kadar eğleneceğiz. üç bölü beş olduk. Çok uykumuz var. Tamam, onu da gönderdik. Yarın sabah onun da gelirini alırız. İyi oluyor çünkü böyle. Daha fazla kitap yazmak lazım aslında. Ee, şimdi level altı yeteneğimizde de kitap yazabiliriz. Önce ben bir raporları yazsam mı? Raporları yazıp aradan çıkartabilirim de. Ona da bakacağım.
Oh.
Evet, aman da kalktı. Geçen bölümde yaptığım espriyi yapacağım aman da aman diye. Ama çok yani yapmayacağım diyorum da hep aklıma da o geliyor. Ne yapabilirim?
Gelmesin. Gelmemesi için keşke daha güzel bir isim koyaydım, değil mi? Şuradan ben ne yemek vardı ki dolabımda böyle ikide bir bitmiyor. E, hindi kalmış bir tek kala kala. O zaman ne yapıyoruz? Serve Breakfast'tan Scramble Eggs with Bacon diyoruz. Evet bakayım. Please My Witch elli üç milyon getirdi bize. Hmm, tamam iyi. O muydu acaba? Yoksa Flash Paper Fiction mı yazdık biz? Yok. Burada Flash Paper Fiction'dan niye iki tane var burada? Aha, görüyor musun kitap? Ne oldu? Yemek Serve Brunch'a döndü tabi. İlle biz pancake yapalım. Hadi bir şeyler yapacağız. Kapı çaldı. Yine şey geldi. Keşke sana anahtar vereydik. Biz böyle zırt pırt geleceksen yandık yani. İşimiz var demektir.
Mm-hmm. Ha.
Neyse, iyi para geliyor buradan. Bakın yani otuz dört bin dokuz yüz elli dört milyon olmuş sanki otuz üç binlik. Like cooking, tabii ki yemek yapmaktan hoşlanıyorsun. Sen e, yalnız yaşayan bir kadınsın. Yemek gibi bir derdin var. Burada ne diyor? Start new book. Tabii ki bunu pin, okey, oraya sabitliyorum. Onlar da hep bize artı puan demek. İyi güzel, yakmadan yemek şey yaptık. Hadi al kızım. Tabak. Git kardeşini karşıla kapıda diyecektim de gitmiş herhalde. Tamam, gittiyse biz de onu oradan silelim. Şunu da atalım dolaba dursun. İki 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 yapma. Hadi hızlı ye. Hızlı ye, yapacağımız çok iş var bilgisayar başında. Bu arada habire şeyi atlıyoruz bölümlerde arkadaşlar. Ee, şu şey koyduk bu pedi buraya ama hiç yoga yaptırmıyoruz. Biraz da yoga yaptıralım. Yoga çok güzel fokusluyor onu galiba ya da ne bileyim burada şey oluyor. Bunun e, yeteneği kaç oldu? Hiç bakmadık ona da. E, o da üçmüş. Çok düşük gerçekten de. Bizim çünkü kasmamız gereken iki tane yetenek var. Yazarlık ve sağlık. Bu ikisini on yapmamız lazım. Master olmaları gerekiyor. E, sanki tavşan mı çıktı bir yerlerde? Üst katta, üst kat tavşan yuvasına dönmüş. Tavşan çıkmamış bir yerlerde. Yuva yapmışlar resmen. Evime yuvalanmışlar. O zaman şurada biraz burayı süpüreceğim. Yetenek arttı. dört oldu. Tamam, bu kadar yeter. Ee, bakayım burada başka tavşan var mı? Ee, bu taraf hayret temiz. Tavşanlar hep aynı noktada toplanmışlar. Şimdi onlardan kurtulalım biz. Ayakkabılarını sevsinler. Spor ayakkabısı yerine sen çizme mi giydin spor yaparken? Aa, niye ama şey olmadı? Ee, biraz daha süpürmen lazım. Heh, gitti, tavşanlardan kurtulduk böylelikle.
Çok çabuk akşam olmadı mı ya? Aa, bak görüyorsun, hava daha bir duru bir güzellik oldu şu an. Hava açtı. Karlar erir. Kesinlikle sonbaharın sonuna geliyoruz demek ki. Şimdi gelsin bakalım simimiz. Burada Socialize'dan şeyleri kontrol edelim. Mektup arkadaşlarını. Bir yerden bir şey daha isteyemeyecek miyiz? Onu çok merak ediyorum. Tamam. Ee, şimdi tekrardan böyle bir süremi yavaş alıyorum. Socialize'dan ask for postcard diyorum. Yok, başka bir yerden soramıyorum. Aa, belki aa, hiç şey göndermedik diye, bence hiç yazışmadık diye. Bakın tabii Appaloosa Plains, bak hemen burayla. Aa bak ben nasıl oralara atladım ya. Socialize write letter to Twinbrook. Evet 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 kızım, evet, üç yerden daha biz kart toplarsak e, çok iyi olacak. Sonra e, Riverview. Oradan da Screenplays, tamam, o da gelecek. Onlardan sonra şey sorabileceğiz. E, siz söyleyin adını.
Finasa.
Yazdın mı kızım? Ortadaki atladığımız bir şey yok değil mi? Tamam, hepsine de yazdık. Diğer yerlere yazmıyorum bile. E, çünkü zaten oralardan toplamamız gereken şeyleri topladık. Kitap yazma vakti. Kitap yazabiliriz. Bak, gördün mü? Screenplay diye bir şey açılmış. Screenplay yazıyoruz. Screenplay'de bir şey yazacağız şimdi. Bu da evet neymiş? It happened one lunch break diye bir şey. This is a screenplay. Şey, screenplay herhalde karikatür gibi bir şey yazıyoruz şu an.
Sam.
Bakalım. Bu sanırım çok ağır gidecek. Yo, hızlı ilerledi. Hızlı attın şurayı. Belki de hızlı bitecektir. Resim çizmek kadar basit bir şeydir belki de. Bilemiyoruz.
Mm-hmm.
Evet, yetenek kasma konusunda gerçekten çok yavaş gidiyor ama kitabın sonuna geliyoruz şu an. Ee, son bir hamle daha yapması lazım kitapla ilgili. Evet, o da bitti. Nasıl bir şey oldu? Ee, aslında kitap iyi olmuş sanırım. Bakayım, galiba açıldı mı? Açılmış galiba. Ben şuradaki yazıya bakarken bunun altta hareket ettiğini görmedim bile. dört bölü beş oldu. Gördüğünüz gibi excellent. Hemen gidiyorum. Bunu da posta kutusuna koyuyorum. İsmine dikkat ediyorum. It happened diye başlıyor. Şöyle koyuyorum onu da. Hayır, tabii ki değiştirmiyoruz ya. Bu challenge ne değişti? Bu soruyu sorma bana. Lütfen ama. Ee, ve şimdi o kitaptan da yarın sabah para kazanmaya başlamış olacağız böylelikle. Ee, şunları atmak istiyorum ben komple. Ee, şeye gidelim, alt kata inelim. Aa, birisi geldi. Çok iyi ya. Bak buna sevindim. Çünkü neden diyeceksiniz. Bugün yeni yıl akşamı ve yeni yıl akşamına kardeşiyle girsin diyecektim ama gidiyor galiba. Şöyle şey yapabilir miyiz? Family kiss diyeyim bakayım, yakalayayım onu.
Aile öpücüğü nasıl oluyormuş görmek istiyorum. Tamam, güzel. Hadi gel içeriye, içeriye gel. Dedikodu yap. Bak evet, yeni akş- yıl akşamı şeylere friendly böyle activities diyor muyuz? Konfeti atabiliriz seninle. Ee, inside joke diyebiliriz. Burada burada chatleşemiyor musunuz? Chat here, tamam. Ee, bakayım inşallah kardeşini kaybetmez orada chat here deyince.
Dom Sabuna, Arbs.
O da gelir umarım. Çünkü fazla sosyalleşemedik. Harika, tamam. Kardeşi de geliyor. E niye? Ne oldu? Aa, çok enteresan. Friendly. Tekrardan diyeceğim activities. Yeni yıl şarkısı söylesin. Bir de kapı mı kilitli yoksa?
Maisie Grove. Maisie Grove. Cray.
Hayır. No transfer.
Dunba.
Bunlarla da alakası yok. Niye kardeşi içeriye giremedi? Çok enteresan.
Arrow.
Aa, ben şoklardayım. Şey, saat çok geç oluyor ama. Benim bir an önce bu yeni yıl şovunu izlemem lazım. Watch diyorum. Buna da gel diyebiliyor muyum acaba? Diyemiyorum sanırım. He, gel bakayım şimdi diyebiliyor muyum? Diyemiyorum ama o zaten geldi. Çok iyi. O da izlesin. Harika, izleyebiliyor o da. Add group yapmadım. Aslında yapabilirdim add group diye.
Shishubi.
Şimdi şöyle süremi de biraz hızlandırayım. Nasıl olsa onlar o komutu aldı. Ona uyacaklar, kutlayacaklar. Sonra biz de şey yaparız bakalım. Şimdi saat on iki olacak. Havai fişekleri gözlemleyeceğiz biz de şöyle televizyonun üzerinde. Evet, yeni yılı kutladılar. Şimdi birbirleriyle de kutlaşıyorlar gördüğünüz gibi.
Oh,
Bak, evet. Kendi açısından şey yapabiliyordu bunlar ama galiba. Practice singing diyor. Sana biraz tuvalet şeyi vereyim.
Me? Do me so. Me.
Başka bir şey diyemiyor muyuz? More choice.
Me.
Ha, make resolution falan da. Uh, get promoted değil de uh, write a book diyelim sana. yedi gün içerisinde. Çünkü mecbur yani yazacaksın zaten, onu yapman lazım. Kız nasıl bir ses bu böyle?
O. La ti.
Evet, hadi biraz zamanı hızlandıralım.
Do nali both.
Sonra kardeşimiz için geç oldu. Onu evine gönderelim.
La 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 la
Bak o gitti bile zaten, senden akıllı. Sen biraz takıldın sanki. Şu an bug mı yedin?
la
Bu kadar uzun sürüyor muydu?
la.
Yok ya, ne pratik singing ya.
Ah. Oh.
Tamam, vakit geçmeden dilediğin için çok teşekkür ediyorum. Ee, bize o zaman gel bir yemek yesen. Şimdi serve dinner yap bakalım. Mac and cheese yap. Yapabilecek misin? Vaktin var mı akşam yemeği yapmaya? Var. Biraz da dolabımızda çünkü akşam yemeği olsun istiyorum ben.
Achoo!
Ay hapşırdın, yemeğin içine hapşırdın. Rezil seni.
Yeah.
Olacak iş değil.
Ha.
Güzel, yemek yeteneğimiz de hızla gelişiyor böylelikle. Evet, o da bitti. Güzel şeyleri yer, yani, e, fazlasıyla yerine getirebiliyoruz görevleri. Sanırım bir tek yapmadığımız Harvest Fest olduydu. Tam olarak onu bile hatırlamıyorum. Yaptık mı yapmadık mı? Tuvalete gidebilirsin. Hatta böyle bir, e, duş bile alırsan güzel bir rahat uyku da çekebilirsin gibime geliyor. Zaten pazar oldu. Pazar için meslek kasmamıza gerek var mı? Ee, yok. Aslında bize bu mesleğimiz yeterli. Yeteri kadar, e, para alıyoruz gibime geliyor şu an. E, şeylerde, kitaplarda çünkü getiriyor. Geldik mi? E, şey, duşu aldık mı? Bakayım şimdi. Şuradan tekrardan Socialize'da fun diyorum. Şey, find diyorum. Arasın. Mektup arkadaşı arasın.
Mm.
Sonra yarın sabah da onu check ederiz. Tamam. Şu an, e, forumlara baktı. Artık uyuyabiliriz. Evet. E, şurada bir mesaj vardı ama siz görmediniz. Çünkü çok hızlı geldi geçti. Artık spring. İlkbahara hoş geldin dedi oyun bize.
Oh.
Şimdi halimiz vaktimiz iyi. Zaten akşamdan birçoğunu tamamlamıştık. Ee, gün dönmedi aslında. Bilmiyorum. Ben şimdi Socialize'dan check for pen pal diyeceğim tekrardan. Bakacağız mesaja göre. Şöyle yavaş gitmek istiyorum. Çünkü bunu hızlı gönderiyor.
Hmm.
Bir şey yok galiba. Var. Sunset Valley var tabii ki. Hemen oraya da şey gönderiyorum. Socialize'dan letter yazıyorum. Sunset Valley'i görebileniniz var mı? Var. Buna da gönderiyorum. Çünkü pazartesi günü mailler gelecek. Ee, her yerden kart gelmiş olur. Böylelikle hızlı ilerlemiş olacağız. Şu an durumumuz çok iyi. Ee, yedi gün içerisinde kitap yazma şeyi seçmiştik biliyorsunuz ki. Yeni yıl dileği olarak. Ee, o yüzden ben şimdi, e, şey yapayım. Kitap yine screenplay mi yazayım bilmiyorum ki. Billy Shakespeare, belki de gelecekte bir Billy Shakespeare olabilirsin diyor. Ee, olabilir. Demek ki o screenplay, e, karikatür değilmiş. Yani şeymiş, müzikal bir eser yazmaktan bahsediyormuş bize. Evet, şimdi yine biraz uzun sürecek bu. Evet, çünkü geçen kitapta da yazarken çok uzun sürmüştü. Ben biraz kestim o arayı. Yine şimdi kızımız yazsın. Ben arayı keseceğim. Kitabın finaline doğru tekrardan döneceğiz oyunumuza. Evet, kitabın bitmesine yine çok az kaldı. İnşallah yeteneği de dolduracak. Bilmiyorum. Yeteneği de tamamlaması lazım. O da şey olmalı. Yani yedi olmalı. Bak vallahi bak, önce yeteneği tamamla sonra kitabı bitir. Ne yazık ki tam tersi oldu. Kitabı tamam. Aha, milestone complete oldu, gördünüz mü? Şimdi ama daha fazlasını istiyor bizden. Ne istiyor?
beş tane excellent olacak. Yani artık öyle good'tu muttu hiç bana diyor dökmez diyor, iyi kitap yazamazsın diyor. Mükemmel beş kitap isterim diyor. Bu da işte e, herhangi bir şeyde kategoride yaz da yaz babam diyor. on tane yaz ve bunları diyor e, maille gönder gitsin diyor. Para kazan diyor. Tamam, o kolayı. Şu an zaten mesela hali hazırda var bir kitabımız. E, gelsin onu göndermek istiyorum. Şimdi şöyle yapıyoruz. Publish diyoruz. Bak ya, değiştiremezsin. Niye ben her pers şey tıkladığımda e, sen söyle posta kutusunu tıkladığımda bu trade değiştirme şeyi çıkıyor karşıma, anlamış değilim yani. Bakın şimdi burası bir bölü on olacak zaten. Bakın oldu bile gördüğünüz gibi. Evet tamam, onu bir yavaşlatayım şimdi. Level iki bir şey kas, bir level kasmışım ben. Ne bu? Bu gezintilikle alakalı bir şey. Small business, business empire, build your entrepreneurial skill by progressing inside hustle falan filan. Allah Allah, enteresan, hiç böyle kasmadan bir şey yapmadan, kılımızı bile kımıldatmadan bir şeylerin sahibi olduk yine. Neyse şimdi şey yapıyorum ben, ihtiyaçlarımı karşılayayım. Tuvaletimiz var. Kahvaltı yapmamız lazım. Get leftover deyince hemen hindiye yöneldi, görüyor musunuz? Sabah kahvaltısında bu da tavuk eti yemeyi seviyor galiba. Ben de severim. Bunları kapatalım. Kahvaltıdan sonra biraz da sosyalleşmesi gerekiyor ama internet başında bence chatleşirse öyle de sosyalleşebiliriz. Koca bir bahçe yaptınız ama hiç ben bu koca bahçeyi kullanamıyorum. Şuralara saksılar koyarsam challenge'ın bir diğer e, kuralı da çok iyi bir bahçeye sahip olmak. Nasıl olacaksa o ben de çözebilmiş değilim yani. Mevsimine göre şeyler ekmemiz gerekiyor sanırım.
Ooh.
Hep yazdan gidersem hep yazın e, bakımlı tutabileceğim bir bahçem olabilir. Sera gibi de ona sıcak bir şey yaparım. Şimdi şöyle yapıyorum. Ee, siz adını koyun. Ben şurada Socialize'da şimdi şey yapayım. Walter bir e, promosyon için bizi tebrik ediyor işteki e, kardeşimiz. Bak benim beynimi şey yaptı, yaktı. Ask for. Aa, anca soracağım şimdi. Tamam. Şimdi postcard soruyoruz. Önce Appaloosa soruyoruz. Sonra seçiyorum tekrardan More Choice Socialize'dan. Ask Postcard Twinbrook. Sonra tekrardan geliyorum. Socialize'dan Postcard'dan Sunset Valley diyor. Aslında bir Sunset'i daha sonradan bulmuştuk. Bir şey daha olacaktı orada. River Miver bir şeyler dememiş miydik biz? Socialize Pride neydi? River. River'ı mı sonradan bulmuştuk? Ben de çözemedim şu an. Neyse, belki de olabilir.
Onlara bir soralım ki e, pazartesi günü posta kutumuza düşsün bu postkartlar. Belki de e, şu an düşüyordur. Bilemiyorum. Yok, şu an düşmüyor. Biz ne, ne kazandık böyle, birazcık bizim ünümüz artmış. Ha, çünkü kitap gönderdikçe ünleniyoruz böylelikle. Tamam, o zaman sosyalleşelim. Tekrardan sosyal, social network'te ne var? Hem bir şey yaratma, e, boş ver onu, bir şey yaratmamıza gerek yok. Write letter to e, Riverwear'ı biz yazmadık mı? Yazmamışızdır. Belki de o yüzden çıkmıyordur. Riverwear'e de yazalım. Belki şimdi e, oraya da bir e, kartpostal sor çıkabilir. Belki bu da böylelikle yeni bir e, level'a atlamış olabilir. Yazıcılık şeyi atlamadı ya. Aa kızım sen beni sinir ettin ama şimdi. Bakıyorum River şey bak Riverwear'in aktif olması lazım. Awaiting bu ne? Yok abi, onu şey yapamayız. Tamam. O zaman şimdi geliyorum burada. Chat miydi bizim girmemiz gereken? Socialize, chat with deyince bunu seçiyorsun sen. Orada bize şey vardı ama. Ama bize var dendiydi. Web'de miydi? Yo. Hani writing'deydi o zaman. Ha, love mail. Aşk maili yaz diyordu. Levi's'a aşk. Çünkü bak burada bir şey diyordu ona. Chat with Levi's. Chat yerine e, aşk şeyi yazsın. Bir şeyleri yazsın. Mektubu mu yazacak? Bir şeyler yazacak. Bu da yüzde yüz oldun artık. Şunu bir atlat. yediye çok şükür. Onu da atlattı. Tamam, o zaman biraz artık hızlanabiliriz. Ne oldu? Yazdım bitti gitti mi? Olmaz ya. Sen bize ciddi ciddi bir kitap yaz. Romeo babası arıyor. Ama şimdi baba senle de ilgilenirsek biz kariyerimizde nasıl başarıya gidebiliriz? Burada bir şeyler çıkmış. Ne çıkmış? Fantezi. Evet. Sen de bir Harry Potter yazabilirsin gibime geliyor. Hadi bakalım yaz. Bekliyoruz seni. Clockwork. Aa, bu arada bu arada biz o hani e, ismini unutmayalım işte dedik ya böyle e, tuttuk it happened falan bir şeyler diye. Bize tam dört yüz dokuz milyon kazandırıyor. O yüzden paramız böyle otuz beş bin beş yüz elli bir milyon oldu. Her gün dört yüz dört yüz oradan gelse çalışmaya gerek yok gerçekten de. Ya faturalar çıktı.
Huh. Ah. Ah.
Kitap da uzun sürecek gibi o zaman. Neyse, kitabın sonunda görüşürüz.
Oh.
Aa, ama oldu mu şimdi? İşimizin orta yerinde bilgisayar bozuldu ya. Tabii ki repair diyeceksin. Paramız mı var şimdi bizim onu tamir etmeye? Hızlı bir şekilde onu bize bir becer bakayım lütfen. Hadi kızım benim, yapabilirsin.
<laughs>
Bak zaten yeni bir haftaya yelken açıyoruz şu an. Bak işe gitmene on bir saat kaldı. Tekrardan uyku rutinimize geri dönmeliyiz. Bak yeteneğin de iki oldu bu arada, el beceri yeteneğin. E bizim kitap gitti mi şimdi boşa? Ee, ben onu bakmak istiyorum. Bakmak istiyorum. Ha, devam et diyor. Tamam bakayım, devam etsin ona lütfen ya. Çok az bir şey kalmıştı zaten. Biraz daha dişimizi sıkarsak o kitap da bitecek.
Huh.
Benim için zaman çok geç oldu ama e, bitirdi. Evet çok iyi, çok güzel. Bitti ama e, bilgisayarın bozulmuş olmasını bize iyi bir kitap çıkartmadı. Bakın Excellent'ta bir şey kazanamadık. Bakıyorum ne durumdayız şu an. Normal kalitede yazdık. İyi bile değil yani. E, bu bizi üzdü. Ama biz yine de onu ne yapıyoruz? Yine bize bir şey sordu. Gönderiyoruz. Çünkü çok geç oldu. Çok. Yani bizim yatıp uyumamız lazım. E, kesinlikle. Şöyle biraz süreyi hızlandırayım. E, ve onu bir göndersin. Sonra gelsin yatsın uyusun. Bak bir şey oldu. İki, ha, iki tane kitap göndermiş olduk diye onu gösteriyor bize. Dur daha geriye sekiz kitap var. sekiz kitap sonrasında bakayım daha bunun dördüncü aşaması var. Oo, daha çok yolumuz varmış bizim.
Tube.
Evet kızımız kalktı. Çok tuvaleti var. Hemen tuvalete koştursun. Hijyen almasına gerek yok. Ee, şurada kitap gönderdiğinden kaldı akşamdan. Ee, bence bir kahvaltı. Ay yine evde tavşanlar var. Çok tavşanımız da hiç eksik olmuyor he. Valla şimdi bak makarna yiyecek sabah sabah. Onu da yapmıştım oluyor. Hele bir de böyle e, sarımsaklı yoğurtlu böyle fresh fresh e, böyle soğuk makarnaya dökünce çok güzel oluyor. Böyle bir içim aydınlanıyormuş gibi hissediyorum. E, kızım e, hadi bakayım işe gideceksin sen şimdi. E, hiçbir şey yaptırmadık sana işle ilgili. Büyük bir başarısızlık bekliyorum. Başarısız ol gel. Ama iyi ilerledik ya. Bakayım kaç günümüz kaldı şimdi. on dokuzda on beş. dört gün oynamışız diye yavrum benim. Hadi. Hadi git işe artık. Tamam sıkıldım. Hadi tutma beni. Evet iki yüz seksen simoleon'la geldik. Ama size bir şey söyleyeyim mi? O It Happened ve bir kitap daha yazı verdim ya hani sonradan excellent oldu. İkisi de dört yüzer, dört yüz küsüşer. Ay bir şey de diyemedim. Ee, simoleon getiriyorlar. Boşa çalışıyoruz. Bakın get mail diyorum. Hemen şu inventörümü açıyorum. Bir sürü kart olması lazım. Kart beklentim var. Aa, bir tanecik mi getirdin getire getire. O da zaten şey. Sen söyle adını. Fatura. Gitti valla al. Bir dakika işte üç tane kart geldi. Ha burada buraya attı. Ha üç farklı kart buldum. Bir de bu niye senin, senin içeriğin?
Aynısınız. Common. Bunlar ne? Değil mi? Uncommon. Ha bunlar biliyor. Bunlar biliniyor. E niye göre böyle ay, ay şey yaptın, ayırdın sen onu? Anlamadım ki ben şimdi. Kaldı geri üç, altı, dokuz tane e, kart daha bulmamız gerekiyor. Ama güzel ilerledik. Vallahi güzel oldu. Hafta sonunu çok verimli kullandık. E, birileriyle konuşası tuttu bizim kızın. Kim bilir o da nerelerden geliyordur. Görünürde bile yok. Derken geldi işte. Bu kıyafet ne kadar uyumlu olmuş, görüyor musunuz?
Jessamy.
Böyle pantolonu, mantolonu, ayakkabıları, bileklikleri, halhalları çok güzel maşallah.
Deuce Guazza. Swami.
Ee, maşallah ama bu bölümde çok uzun oldu gibi. O yüzden şimdilik sonlandıralım. Bir sonraki bölümden kaldığımız yerden devam ederiz. Yine hafta sonuna odaklanırız. Hafta içi ben ilerletirim. Milestone'da kasmış oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz kendinize iyi bakın. Bay bay.